Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle koyu yeşil bir yazma var. Siyah gibi görünüyor veya lacivert gibi görünüyor ama böyle çok koyu çam yeşili renginde. Şöyle kenar tığlamasını göstereyim. Belki rengi de daha güzel fark edebilirsiniz. Zümrüt diyeceğim ama zümrütten daha koyu. Şöyle göstereyim. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. YouTube'da daha önce istek üzerine tığlama videosu paylaşmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu, e, yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka on beş numara koyu yeşil ip kullandım. E, Oyamın üst kısmında sıralı bir örnek paylaşıyorum bugün. Üst kısmında bu ipimi, alt kısmında da Altın Başak beş yüz on iki numara böyle sütlü kahverengi kullanacağım. Benim bugün örneğimi yaparken kullandığım tığım yirmi iki numara. Siz dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle iplerimi de göstereyim size. Ben yan yana gayet uyumlu buldum aslında. İlk sırada yeşil ipimi kullanacağım. İkinci sırası, ilk sırada kahverengi ipimi kullanacağım. İkinci de yeşili kullanacağım. E, hemen örneğimin yapımına geçmek istiyorum. Beraber başlayalım. İlmeğimizi oluşturalım. Ben böyle beş yüz on iki numara krem rengi iple yapacağım. Sütlü kahve diyelim daha doğrusu. Kremden daha koyu. Geldim şöyle tığ battının altından ipimi tutturdum. Sık iğne ile. Üstüne geniş bir örümcek yapıyorum. Her zaman küçük olsun, iki tığ battı kadar olsun diyoruz ama bu sefer şöyle yan tuttuğumda üç tığ battı uzunluğunda örümceğim. Hemen yanımdaki tığ battının altından ipimi tutturdum. Tekrar benzer büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Örümcekler biraz daha geniş olduğunda üzerini yaptığımız bu örnekte daha güzel sonuç alıyoruz. Yeniden örümceğimi yaptım. Bir sonrakinden tutturuyorum. Yine örümceğimi yaptım. Bir sonrakinden tutturuyorum. Bu modelde arkadaşlar sıralı bir model. İlk sıramız tamamen böyle örümcek gidiyor. Ee, ne zaman böyle ilk sırası örümcek olan tamamen örümcek gidilen bir örnek paylaşsam şişle yapsak olur mu veya kalemle yapsak olur mu şeklinde yorumlar geliyor. Şöyle söyleyelim. Ee, şişle ya da kalemle küçük bir parça deneyin. Hoşunuza giderse yaparsınız. Çünkü görüntüsü tam olarak örümcekle yaptığımızla aynı olmayacak arkadaşlar. Ona göre düşünün. Yani yapın, beğenirseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde örümcekle bir süre sonra zaten örümcek konusunda eliniz alışacaktır. Ondan emin olabilirsiniz. Örümcek de eliniz bir süre sonra belli bir oranı tutturuyor diye düşünüyorum ben. Böyle yapıyoruz. Zaten şu an bizim yaptıklarımızın da hepsi birebir aynı olmuyor. Bazıları küçük, bazıları büyük olabiliyor. Bu şekilde yapıyoruz.
Bütün tığ battılara teker teker tutturalım. Bu örnekte ikinci sıraya göre ilk sıra biraz daha bence kolay. Çünkü ikinci sıra bizi biraz daha oyalayacak. Yazmamızın kenarını dolanalım. Bence yani o kadar çok oya, değişik değişik oyalar yaptım ben ama bu e, çimen kadar böyle insana sıkıcı gelen çok nadirdir. Beni en çok sıkan çimen bu oluyor ilk sefer, ilk sırayı yapmak. Bana sıkıcı geliyor, öyle söyleyelim. Şöyle birkaç tane daha yapayım, sonra hızlıca ben arttıracağım size videonun arka planında. Özellikle düz renk yazmaların kenarında yeni sıralı tığ oyası modeli isteyen arkadaşlarım vardı. Kanalımı sürekli takip edenler zaten biliyorlardır. Her türden yapmaya çalışıyorum örneklerimi. Bu da bu şekilde olmuş olsun, kanalımda bulunsun. Daha önce paylaşmadığım bir örnek. Bazen çok eskiden paylaştığım, görüntü kalitesi çok iyi olmayan videoları yeniliyorum ama bunu ilk kez yaptım. Şu şekilde biraz yaptık arkadaşlar. Ben çimenimin ilk sırasını tamamladım arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bu şekilde örümcek yaparak bir sıra dolanıyoruz. Ee, ilk sıramda krem rengi kullanmıştım. İkinci sıramda şimdi yeşil ipimi kullanarak sıramın, e, oyamın ikinci sırasını yapacağım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik şöyle örümceklerimize. Biraz daha netleştirelim. Örümceklerimden önde kalan iki teli, bir, iki teli alıyorum. Şöyle kendi etrafında döndürüyorum. Sonra sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Döndürülmüş halde bozmadım. İlk sefer yaparken biraz bozuluyor ama sonrakilerde zaten bir problem çıkmıyor. İkişer ikişer çıkarak bu şekilde yanına hemen bir trabzan ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Yanına bir tane de öyle boş sık iğne yapıyorum. Sonra yeniden alttaki yuvamdan sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki örümceklerime geldim. bir ve ikinci örümceğimin önde kalan tellerini açtım. Geriye doğru döndürdüm. Sık iğne ile ilmeğimi buraya tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım.
Aynı yuvaya ikişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. İkinci kirpiğimi de düğümledim. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yeniden kirpiğimi düğümledim. Yanına bir tane de üç kirpik yaptıktan sonra fazladan bir kirpik daha, bir sık iğne daha yapıyorum. Yeniden alttaki yuvamıza sık iğne ile girdim tekrar. Üstüne üç zincir çekiyorum. üç zincirimle sıradaki iki örümceğime geldim. Örümceğimin önde kalan yüzünden bir, iki tanesini açtım. Geriye doğru döndürdüm. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Bu şekilde oldu. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Yine aynı yuvadan girdim. İkişer ikişer çıktım. Trabzanım oluştu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yeniden trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine beş zincir çekerek üçüncü kirpiğimi de düğümlüyorum. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Yuvaya bir tane daha sık iğne yaptım. Üstüne diğer yuvaya geçmek için üç tane zincirimi çektim. Sonra hemen sıradaki iki örümceğimi açtım. Örümceklerimi şöyle geriye doğru, önden arkaya doğru döndürdüm. Sık iğne ile ipimi tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Aynı yuvaya geldim. iki, iki çıkıyorum. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine ikinci kirpiğimi de düğümlüyorum. Aynı trabzanımızın önünden. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Üçüncü kirpiğimi de aynı trabzanımın önünden düğümledim. Yanına bir tane fazladan sık iğne yaptım. Bir tane de yuvadan sık iğne yapıyorum. Üstüne yine burada bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki iki örümceğimi açıyorum. Geriye doğru dönüyorum. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı arkadaşlar. Yaptığımız kısım bu şekilde oldu. Ben şimdi hızlı bir şekilde örneğimin geri kalan kısmını tamamlayacağım. Sonra ütüyle hafifçe düzeltip size son halini göstereceğim. Ben oyamın kalanını tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. Yazmamızın kenarında ikinci tur yapıldığında ütüyle ben hafifçe de düzelttim. Ütülendiğinde böyle bir görüntü veriyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ee, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum.